Merhabalar arkadaşlar. Bugün 25 Aralık. Bugün challenge'ımın 3. günü. Beslenmeyi düzene soktuk. Daha spora başlamadık. Güzel ilerliyoruz. Değişim daha 3 gün için pek bir şey konuşmaya gerek yok. İlerleyen günlerde inşallah değişim görürüz. Şu an ben çok bir şey göremiyorum. Tahmini bir hafta spor yapmayacağım. Yani 7. 8. günde spora başlayacağım. Değişimi hep beraber göreceğiz. Bunu bilerek kendim istedim. İlk bir hafta spora başlamadan kendim bakalım vücudu ne hale sokabileceğim bir hafta. Sonra spora başlayacağız. İnşallah güzel şekilde yol almayı düşünüyorum. Yol kat etmeyi düşünüyorum. Amacım burada sadece kilo vermek veya kas kazanmak değil. Hayatımı komple değiştirmek istiyorum. Hayatınızda bir uğraş olduğu zaman vücudunuz da değişiyor, fikirleriniz değişiyor, görüşleriniz değişiyor. Tabii ki sadece kafasını vücutla bozmuş bir insan gibi yaşamak değil. Farklı şeylerle uğraşıp güzel yol kat etmek istiyorum. Bakalım önümüzde uzun bir yol var. Ne kadar başarılı olacağız, neleri başarabileceğiz. Göreceğiz. Öncelikle daha önce çok kötü besleniyordum. Hani sabah Nutella, işte Coco Star, öğlen hamburger, gece yatmadan önce çiğ köfte, işte bunlar sadece örnek. Çok kötü besleniyordum. Şimdi ise bir anda değiştirdim. Sabah haşlanmış yumurta yiyorum. İşte öğlen tavuk pilav veya iş yerinde ne yemek veriliyorsa o. Akşamleyin de sadece küçük bir salata. Bu benim kendi tercihim. Zaten paylaşacağım, görürsünüz. Bakalım nasıl bir yol ilerleyeceğiz. Hep beraber göreceğiz. Yani 3 gün için pek bir şey konuşmaya gerek yok. Bana göre her şey aynı. YouTube'da izlediğim çoğu insanın yaptığı hatayı ben yapmadım. Kendimi o yüzden çok iyi hissediyorum. <laughs> Ya profesyonel sporcular mesela Atıyorum 110 kiloya çıkmış, 120 kiloya çıkmış. Tabii vücudunuz full su doldurmuş. Tuzlu beslenerek ve yağlı beslenerek su doldurmuş. Zaten bir anda 5 kilo veriyorsun. Bunu herkes biliyor. Ben bunu yapmadım. Sabah kalktım. Lavabo ihtiyacımı giderdim ve teraziye çıktım. Tartıya çıktım. Pardon, terazine. Tartıya çıktım ve bunu direkt paylaştım. Yani bir şeyleri dürüst yapmak lazım. Teraziye çıkıp işte tartıya çıkıp ben 120 kiloyum, bir anda 40 kilo verdim, 30 kilo verdim deyip kimseyi kandırmaya gerek yok. Herkes zaten fizikten her şeyi görüyor. Bunu herkes kanmıyor yani. Mesela video çekerken şöyle çekiyorlar ilk. Birinci gün diyor böyle çekiyor. Böyle. Sıkmıyor bile böyle. Böyle. İkinci gün böyle. Zaten pozdan fark ediyor zaten her şey. Bakalım. Güzel şekilde bir şeyleri başarmayı düşünüyorum. Bu üçüncü gün. Yani tahmini bugün Perşembe. Salı veya çarşamba günü spora başlamış olurum. Sonra farklı şekilde içerikler üretmeye başlayacağım. Spordan ufak kesitler olur. Bakalım. Güzel bir yolculuk bizi bekliyor. Sadece vücudumuzu değil hayatımızı değiştiriyoruz. Hiç kimsenin etkisi altında kalmadan, hiç kimseyi etkilemeden. Yani atıyorum iş yerine gittiniz ve arkadaşlarınız var. Ben diyetteyim, herkes bilmesine gerek yok. Yanımdaki sigara da içebilir. Çikolatasını da yiyebilir. İstediği şekilde hayatını yaşayacak. Ben diyetteyim diye yanımdaki çikolata yemeyecekse yani bu çok kısıtlı bir bakış açısı olur. Siz diyettesiniz diye insanlar hayatını size göre yönlendirmeyecek. Siz kendi hayatınızı yönlendireceksiniz. Çikolata ikram ederse teşekkür ederim tarzında. Ben öyle yapıyorum yani. <laughs> Mesela iş yerinde çikolata ikram ediyorlar, pasta ikram ediyorlar. Teşekkür ederim, teşekkür ederim diyorum. Kırılmasınlar diye de söylüyorum. Ya işte diyete girdim. Karaciğer yağlanması var diyorum ki zaten böyle kilonuz varsa yağlanmaya başlamıştır. Güzel bir açıklama yaparak yolda devam edebilirsiniz. Ha, ben diyetteyim diye insanları baskı altına almaya gerek yok. Siz kendi hayatınızı değiştirin. Kimseyi de kandırmayın yani. Kendi başınıza bir şeyleri başarmaya çalışın. Ben mesela yemeğimi kendim hazırlıyorum, öğünlerimi kendim hazırlıyorum, planlamayı kendim yapıyorum. Kaçta yatacağım, kaçta kalkacağım. Ya bunlar çok önemli şeyler. Ama sizi ilgilendiriyor. Sizin dışında kimse ilgilendirmiyor. Benim diyeceklerim bu kadar. Söylemek istediğiniz bir şey varsa yorumlarda veya DM yoluyla ulaşabilirsiniz. Bu yola beraber çıktık. Kamera konusunda çok iyi değilim, kusura bakmayın. Bakalım, bir şeyleri başaracağız hep beraber.